Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Car Tycoon oynuyoruz, araba Tycoon oynuyoruz, oradan gidiyoruz. Hadi şimdi şeyde yarış yapacağız.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Araba Tycoon'da yarışlar yapacağız. En hızlı biziz arkadaşlar. İddialıyorum. En hızlı biziz. Bizden iyi olan kardeşlerime de özür diliyorum. Arkadaşlar ben bir günde böyle yaptım. Yani bana hiç bulaşmayın. İkinci günde sizi geçerim.
Hadi başlasın. Başladı.
Hadi evet. 2, 1.
Hadi abi bak senin önünden başlamana izin verdim. Bay bay.
Ya oğlum sen kaç gündür bu oyunu oynuyorsun?
Kanka ben şöyle bir 4 yıldır oynuyorum.
Lan 4 yılda sen o kadar mı oldun lan? Ben bir günde 650 bin lira araba aldım.
Kanka pardon pardon.
Kanka yalnız ben seni kat kat
Kanka dur dur dur. Kanka dur. Aşağı in oradan. Kanka burada pardon yanlış söyledim. Bir yıldır.
Kanka o zaman ben kim bilir bir yılda ne yaparım he. Daha bir günde 650 bin liralık araba aldıysam.
Kanka hadi. Aşağı in oradan.
Kanka ben arkaya geliyorum.
Kanka oradan gerçek yarış yapacağız.
Seni göremiyorum da.
Gerçek yarış. İn.
Ha kanka dur, tam yanına geldim kanka. O yarış yerine gidelim. Ya, kanka ya ben ama iPad'de oynadığım için birazcık kötüyüm, pardon da.
Kanka bu yarış yerini benden mi öğrendin lan?
Çare gel. Yo kanka.
Ya. Kanka
Kanka ya ben bu yarışı daha da çok seviyorum. Bu kısa ya kanka, daha güzel oluyor. Arkadaşlar ama bütün yarış yerinden gireriz kanka.
evet.
İnşallah aynı yarışa gireriz ha.
Bak kanka bu yarışı şu arabayla yenebiliyorum. Bu yarışı ben hep bu arabayla yeniyorum. O yüzden ben
Ya kanka ben kim yarışı? Kanka ben tek başıma yarışa girdim ya.
Ne?
Kanka benim de ilk hangi arabam en fazla? Kanka o senin olduğun şu anki arabanın adı ne?
Kankam dur bakayım. Test mod Roadster.
Kanka bak. Hemen alacağım kanka şimdi onu.
Kanka hadi.
Kanka şu an ben bakıyorum.
Kanka yarışı ne zaman bitireceksin? Kanka artık şu yarış yerine gel hadi yapak.
Kanka geleceğim de şu an ben arabalara baktığım için. O sendeki arabadan alacağım. Tesla mı? Kanka Tesla Roadster kaç peki?
Kanki kaç para olduğunu söyleyeyim mi?
Yani kaçıncı kalite kanka? Kanka sen söyle ne kadar para?
Dur nerede lan bu?
Ya baba. Ya ben kendime bir şey ispat etmeye çalışıyorum.
Bir tane video çekmek istiyorum. Ya bana.
Abi nerede bu araba ya?
Kanka galiba sen eskiden aldın. Sınırlıydı gitti.
Kanka yok, silinse benden de gider. Kanka bence videoyu çekmeyek.
Ya kanka çekek çekek.
Tamam. Kanka çünkü birazcık kötü oldu. Oo, Ferroni S90 yeniymiş ama ben almayacağım. Kanki nerede bu salak araba ya?
Keşke bir kızım
Kanka ben hala bulamadım ya.
Kanka bence kaldırın.
Benim kafam o takıldı kanka. Ben onu almalıyım.
Ne?
Kanka o benim kafama şu an takıldı. Ben onu almalıyım ya.
Neden kanki? Çok mu güzel?
Hayır kanka ben de artık yarış kazanayım ya.
Evet,
Kanka Tesla nerede ya?
Kanka buldum.
Kanka Tesla'lar
7 kanka buldum. Hani senin aldığın şu Ferroni S90 var ya, onun yanında.
onun yanında. Dur bak kanka bakıyorum.
700.000 TL, 700.000.
O zaman 700.000 TL. Kanka oha lan. Kanka dur ben kafama göre bir tane araba alayım. Kanka şu 225 bin liralık Mercedes GTR'yi SS alıyorum, ben onu alacağım sonra. Videodan sonra ben kasarım para, onu alırım.
Kanki, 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 kanki. Yalnız benim bu aldığım arabam bu yarışta bütün arabaları geçiyor.
Kanka tamam ben işte kafama göre bir şey alayım yani.
Tamam kanka, hadi ben gidiyorum yarışa.
Kanka dur ben de geleceğim. Bu arabaya da girmek istedim şu an.
Kanka arabanı alsana. Arabanı al oğlum. Oğlum kanka bununla sen beni bok geçersin. Kanka kanka 8, kanka 8, 8, 8 tane var ya, onu seç.
Neyse ben de.
Kanka ben en iyisini seçiyorum. Ne olur ne olmaz. Kanka ama bu ilk başta hızını alamıyor, sonra uçuyor. Kanka Bugatti Bravo olmuş lan adam. Adam bildiğin Bugatti Bravo olmuş lan. Zengin kesin.
Kanka ben yarışa başladım.
İşte 5 gün falan uğraş.
Sen niye yoksun yarışta?
Kanka sen tek başına girdin. Kanka ya ben başka birisiyle gideceğim yarışa. Çıkıyorum, ben seninle aynı yerden girdim. Yarıştan çıktım şu an.
Tekrar mı gireceksin sen benim server'a?
Neyse ben de.
Hayır kanka hayır. Kanka o yarış şeyine aynı anda giriyor ki aynı anda aynı server'a giriyor.
Kanka benim seçtiğim, abi benim seçtiğim haritanın aynısını seçersen yapacağız ya.
Kanka şu an bana girebilirsin kanka. Şu an benimle aynısına girebilirsin. Bir tane yarışta var kanka, sen benimle aynı yere gel.
Neyse ben de.
Kanka
Ha, kanka başlaya bas. Kanka en sondakini seç. En sondaki. O en güzeli.
Kanka iki tane yapmayak, 8 tane yapak. Olmaz mı?
Öyleymiş kanka, tamam, o zaman onu seç.
Tamam kanka, teşekkürler.
Kanka giriyoruz.
Haydi başla. Kanka bu arabayla ben seni geçerim, bu salak Divo ya bizim önümüzü geçer.
Lan bu benim önüme geçti ya.
Kanka ama Kanka ama hiç yavaşlamak zorunda kalmadın.
Önüme girdi ya.
Kanka gel daha. Oğlum daha gel.
Kanka sen bilmiyorsun ya, görmedin.
Kanka gel, daha 8 tane var, gel.
Kanka bir dur. Ya kanka ben bundan 8 tane giremem, gel.
Neden?
Ya arkadaşlar bu video sadece böyleydi. Yani oyunu beğenirseniz bu videoları çekmemizi isterseniz çekeriz. Kanka yanıma gel, videoyu böyle bitirelim.
Kanka ben bitirdim artık. Hadi bay bay arkadaşlar.